Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. Onun Resulüne, âl ve ashabına, ehli beytine salatü selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, selamı ve selameti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Hucurat Suresini anlamaya çalışıyoruz Rabbimizin mesajlarından. Geçen derste altıncı ayeti anlamaya çalışmıştık. Bu ayet, fasık olan birisi, İslam'ın, şeriatın kapsamından, çerçevesinin dışına çıkan birisi, bu kafir olur, münafık olur ya da müminlerden birisi olup da günah işleyen birisi olabilir. Bir fasık haber getirdiği zaman o haberi araştırın. Araştırın ki yanlışlıkla pişman olacağınız şekilde bir kavme çatmayasınız. Bir yanlış yapmayasınız, sonra pişman olursunuz demiştir Rabbimiz. Bu ayet aslında bir nevi <clears throat> enformasyonla alakalı, bilgi edinme ile alakalı önemli bir kuralı hatırlatmıştı bize. Kimden gelirse gelsin, gelen haberi mutlak surette araştırmak, doğruluğunu tespit etmekle mükellefiz. Hele özellikle haberi veren kişi günahkar bir Müslümansa bile, Müslümansa bile bu haberin araştırılması gerektiğini öğreten bir ayetti. Geçen derste buna dair epey bir bilgi vermiştik. Birkaç hususu da hatırlatarak bu ayeti geçeceğim. Bu ayet üzerinden şu kuralı Allah Teala bize öğrettiğini hatırlatmıştık. Özellikle enformasyon çağında kitle iletişim araçlarının yoğun olarak kullanıldığı bu dönemde cep telefonlarından, sosyal medyadan paylaşılan bilgiler teyit gerektiren bilgilerdir. Teyit edilmeden, doğruluğu netleştirilmeden haberi doğru gibi takdim etmek, o haberi başkasıyla tekrar doğruymuş gibi paylaşmak bize gerçekten ciddi anlamda problemler açıyor ve başımızı belaya sokuyor Allah'ın huzurunda günah olarak. Gün geçmiyor ki böyle bir durumla karşılaşmış olmayalım.
Bir haber geliyor, bir kişiyle alakalı, bir toplumla alakalı. Hatta ve hatta bazı biz de ya da siz de Müslüman bir kardeşimizden bu geliyor diye doğru diye paylaşıyoruz. Bazen, bazen böyle çok seviyeli, yani bilgi anlamında milletin önüne düşmüş olan insanlardan böyle mesajlar geliyor. Ya bu mesajı nasıl gönderirsin Müslüman? Hocam hayır, yani bu doğru değil. Ya bir güvenilen bir arkadaştan geldi. Ya güvenilen bir arkadaş da bir araştır bakalım. Onu araştırmadan ben paylaşsam ayrı bir vebal, vebal zinciri gidip geliyor. Bu ciddi bir ahlaki probleme neden oluyor. Burada bununla birlikte şu kuralı da peşinen koymamız lazım. Şimdi dinin emirlerine aykırı hareket eden, Allah'ın emir ve yasaklarını reddetmiyor ama umursamıyor, gevşeklik gösteren bir insan, günah kaygısı taşımayan bir insan. Bakın imanla alakalı bir problemden bahsetmiyorum. Ameli noktada emir ve yasaklar konusunda hassasiyet göstermeyen bir kimsenin verdiği habere ve böyle bir kimsenin verdiği bilgiye dayanarak harekete geçmek caiz olmadığına göre, ayet-i kerime bunu anlatıyor bize. Şimdi dikkat edin. Böyle birinin verdiği habere göre harekete geçmek, bir şey yapmak caiz olmadığına göre, peki böyle kimseleri önder seçmek, yönetici seçmek, başa buyruk kabul etmek, hatta ve hatta arkalarında namaz kılmak ne kadar caiz olabilir sizce? Normal, basit bir haberi verirken haberi bile doğruluğunu teyit etmeden buna güvenmeyeceksin diyor. Tabii her Müslüman için söylemiyorum. Günah işlemekten çekinmeyen, yani günah işleme dediğimiz zaman bizim toplumun günah kategorisinde sürekli böyle e, insanların kendilerine göre çok şiddetli günah diye nitelendirdikleri şey var. Mesela domuz etine karşı hassasiyetimiz, içkiye karşı hassasiyetimiz ya da zinaya karşı hassasiyetimiz mesela faizde yok. Niye? Faiz çok mu daha basit? Ya da yalanda bu hassasiyet yok. Acaba yalan daha mı basit? Oysa biz Allah Resulü'nden öğreniyoruz ki yalandan daha büyük günah yoktur. Zinadan da, Mehmet zinadan da. İçkiden de, domuz etinden de. Oysa biliyoruz ki bir markette, bir kasapta domuz eti satıldığını görse hiçbir Müslüman oraya girmiyor, değil mi? Peki bir yerde faiz varsa, bir adam yalan söylüyorsa, günah kategorilerini biz kendimize göre belirlersek, öyle değil tabii bu din. O anlamda mesela yalan söyleyen birisinin peşinden gidilir mi? Gidilmemesi lazım.
Bir yere yönetici seçilmemesi lazım. En küçük birinden en büyük birime kadar fark etmiyor bu. Günah işlediği açıkça belli olan birisinin ya bir site yöneticisi bile, bir muhtar olarak, bir efendim bir bir yere ne bileyim yetkili, imza yetkili birisi olarak tutun, devletin başına kadar seçemezsiniz. Müslümansanız tabii ki ya. Fasık birisinden bahsediyorum. Kim fasık? Kafire münafığın dışında da fasık kategorisi var. Tekrar söyleyeyim. Günah işlemekten çekinmeyen, günah işleme noktasında hassasiyeti olmayan kişiler. En küçük birimde dahi bunların yetkili kılınması söz konusu olmamalıdır. Allah Teala öyle demedi mi altıncı ayette? Böyle bir haber getirdi, bir haberi bile dikkate almayacaksınız diyor. Haber, bu adamın haberi dikkate alınmayacaksa peki yönetici nasıl dikkate alınacak? İşin bir başka tarafı var, bir başka boyutu var. Müslümanlar olarak bizler bu kuralı işletmediğimizden dolayı piyasada yalan haberden geçilmiyor. Yani Müslümanlar duydukları haberi iyice araştırmalılar ki, araştırma ahlakı olmalı ki, böyle günah işlemekten çekinmeyen insanlar kendilerine bir söz naklettikleri zaman ya ben bunu naklediyorum ama zaten kimse benim sözüme inanmayacak diyebilmeli. Bilmem anlatabildim mi? Yani burada Müslümanların geliştirmesi gereken bir araştırma ahlakı olması lazım. Her gelen haberi paylaşarak değil, her gelen haberi inceleyerek, doğruluğunu teyit ederek, araştırarak bir tavır ortaya koymalı ki bu haberi yaymaya çalışan, ben nasıl olsa bir haber yayıyorum, herkes de benim arkamdan bu haberi yayıyor dememeli, dedirtmemeliyiz. Yani demek istediğim şu, acaba yalan ve asılsız haberlerin çok yaygın olmasının nedeni Müslüman olduğunu iddia eden bizlerin bu kuralı işletmeyişi mi? Ben ona inanıyorum. Müslümanlar bu kuralı işletseler, yani her gelen haberi araştırma gibi bir ahlak ortaya koysalar, bu tip haberleri yayan zaten maksatlı belli insanlar var. Onlar da yaydıkları haberin çok da fazla yayılmayacağını bilirler. Bu, Müslümanların bu ilkeyi hayata geçirmemeleriyle alakalı bir ahlaki sorun yaşıyoruz maalesef. Allah Teala bu anlamda bize bir sorumluluk yüklemiş oldu. Ayet yedi ve sekiz. Bismillah. وَعْلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ. Bilin ki Allah'ın Resulü aranızdadır. Aramızda mı?
Mesela Allah aranızdadır, Allah sizinle birliktedir dendiği zaman Allah'ın Allah'a arz edin, meselelerinizi arz edin dediği zaman Allah ne Allah'a nasıl arz edeceğiz? Burada anlaşılan neyse burada da anlaşılan o. Yani Allah'a arz etmekle Allah'ın kitabına, Resul'e arz etmekle Resul'ün sünnetinedir. Sünnet aramızda mı? Bugün Allah Resulü hayatta olsaydı ne söyleyecekti, neyi alıkoyacaktı, neyi yasaklayacaktı, neyimize karışacaktı? Zaten hepsi ortada duruyor. Buhari ile, Müslim'le, Tirmizi ile, Ebu Davud'la, hadis kitaplarıyla zaten bize karışacaktı. Karışacağı bütün kurallar zaten elimizde. O anlamda söylüyorum. Bilin ki Allah'ın Resulü aranızda. لَوْ يُطِيعُكُمْ ف۪ي كَثِيرٍ مِنَ الْاَمْرِ لَعَنِتُّمْ. Eğer bazı işlerinizde veya işlerinizin çoğunda size peygamber itaat etse, siz peygambere değil de peygamber size itaat etse, siz peygambere uyacağınıza peygamberi kendinize uydursanız, cümleye dikkat edin, لَعَنِتُّمْ, zorlukla karşılaşırdınız. İşiniz sarpa sarardı. Peygambere siz uyacağınıza, peygamberi kendinize uydurmaya çalışırsanız işiniz zora sokulur. وَلَاكِنَّ اللّٰهَ, ama Müslüman olarak bakın Allah Teala ne yaptı? Habbebe ileykumul iman. Allah imanı kalplerinize, Allah imanı size sevdirdi. وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ. Ve onu kalplerinize nakşetti. İmanı kalplerinize güzel gösterdi. وَكَرَّهَ اِلَيْكُمُ الْكُفْرِ. Küfrü iğrenç gösterdi. وَالْفُسُوقُ. Fasıklığı iğrenç gösterdi size. وَالْاِسْيَانِ. Allah'ın emirlerine isyan etmeyi size kerih gösterdi. Ulaike humur raşidun. Bu özelliklere sahip olanlar gerçekten hidayet ehli olanlardır. Doğru yolda olanlar bunlardır. Allah bizi onlardan eylesin. İmanın kendisine sevdirildiği, imanın kendisine sevdirildiği ve kalplerine nakşedildiği kimseler. Küfrün, fasıklığın ve isyanın da isyanın da kerih gösterildiği, iğrenç gösterildiği kimseler. Rabbim olmayı lütfetsin bizlere. Fadla minallahi ve ni'me. Bu Allah'ın bir lütfudur ve bir nimetidir. Vallahu alimun hakim. Allah her şeyi bilen ve hüküm ve hikmet sahibidir. Kardeşlerim, din duygusallığa yer vermez. Duygusal harekete yer vermez. Ne demek bu? Dinin bazı kuralları vardır. Emir ve yasakları vardır. Emir ve yasakları konusunda duygusallık söz konusu değildir. Mesela birçoğunuz ya babasınız, annesiniz veya baba anne olacaksınız.
Çocuğun belli bir yaştan sonra namaza öğretilmesi zorunlu mu? Allah Teala, Allah Resulü bunu bize emretti mi? Allah Teala Taha suresinde de ehlinize namaz emredin dedi mi? Kural bu. Efendim çocuk uykusuz kalacak diye sabah namazına kaldırmayan, Allah'tan ve peygamberden daha merhametli kesilen anne babalar var. Duygusal davranıyor. Yapamazsınız. Yapamazsınız. Allah Teala Nur suresinde üçüncü ayette zinanın cezasını verirken diyor ki, bu cezayı verirken sakın şefkat duygularınız kabarmasın. Merhametli kesilmeyin. Ceza verirken, ceza verirken merhamet olmaz. Ceza verirken bakın, o yüz sopayı cezayı verirken Allah Teala biliyor bizim fıtratımızı, duygusal davranacağımızı biliyor. Cezayı kim uygulayacaksa yetkili, merhametli kesilmeyin, duygusal olmaz. Kural budur. Allah ne diyor mesela Nisa suresi yüz otuz beşinci ayet-i kerimede? Anneniz, babanız, akrabanız, zengin ya da fakir olan birisi için şahitlik yapacağınız zaman adaletsizlik yapmayın, adaleti ayakta tutun, şahitler olun. Niye? Anne babadır diye ya da zenginin zenginliğinden avantajını sağlayacağım diye ve fakirin fakirliği duygusal anlamda seni etkilemesin diye. Adaletli durun. Kimse, hak neyse o. Hak neyse o. Allah Resulü'nün ifadesiyle hırsızlık konusunda araya giren birileri var. Cezanın uygulanması konusunda peygambere müracaat edip ya Resulallah yani işte idare etsek falan. Vallahi diyor kızım Fatıma dahi olsa onun elini kesmekten çekinmem. Bitti. Merhamete gerek yok. Duygusallık olmaz. Şimdi bu ayetle ne alakası var diyeceksiniz. Duygu sömürüsü yaparak peygamberi kendimize uydurmayalım. Uyduran var mı? Tabii var ya. Nasıl yani? Mesela bir tablo sunayım. Onlardan bir tanesi. Bunun örnekleri çoktur. Mesela cümle şöyle başlıyor. Müslümanın cümlesi. Hazreti Peygamber iki bin yirmi bir yılında işte Malatya'da olsaydı şöyle yapardı. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar tabii. Peygamber burada olsaydı nasıl öyle yapardı diyebiliyorsun ki. Kendine benzetiyorsun bu. Peygamber en eşleri olsaydı aynen bizim gibi giyinirlerdi. Yalan. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kural belirlediği konularda zamanın ötesine taştığını biliyoruz. Belli bir zamanla sınırlı değil. Allah Resulü çarşaf giyin demedi, pardesü giyin demedi. Şunu öyle değil. Sadece geniş giyilecek, dar giyilmeyecek, ince giyilmeyecek. Bitti, ne yapıyorsanız yapın. Bunu yapacaksın sadece. Bu kadar. Hazreti Ayşe yaşasaydı benim gibi streç pantolon giyerdi. Yuh be.
Böyle bir şey olabilir mi? Ya da aynı şekilde Müslüman erkekler için aynı şekilde. Streç kot gibi böyle her tarafı sıkıştırıyor. Böyle bir kot olmaz. Böyle bir elbise olmaz Müslüman erkekler için de. Peygamberi kendinize benzetmeyin. Peygamberin ortaya koyduğu hükümler sizin duygularınıza hitap etmiyor olabilir. Etmek zorunda da değil zaten. Etmek zorunda da değil. Mesela ben de tersinden bir tablo söyleyeyim isterseniz. Mesela Hazreti Peygamber günümüzde olsaydı, bugün yaşasaydı, Malatya'dan kovulmaz mıydı? Malatya, Malatya'da konuştuğum için söylüyorum. Kovulurdu. Nasıl yani? Elinizi vicdanınıza koyun. Ben sadece bir muhasebe yapmanızı isteyeceğim. Aleyhissalatü vesselam geldi. Dokuz tane hanımı, bir anda bir, bir arada bulunan dokuz eşi var. Her birinin odası ayrı. Peygamber aleyhissalatü vesselam göçtü. Evden eve taşımayla evini getirdi. Dokuz tane hanımı var ve bizim mahalleye yerleşti. Doğru söyleyin. Hanımlarınız bu peygamberi bu mahalleden kovmak için komplo yapmazlar mı? Kocalarımıza kötü örnek oluyor diye. Çok evlilik savunduğumdan değil ha. Çok evliliğin çok da ideal bir evlilik olmadığını da söyleyelim. İslam sadece bir ruhsat olarak tanır bunu. Mesela bir örnek olarak veriyorum. Duygusallıktan bahsettik. Bütün mahalleli ayaklanmaz mıydı? İmza toplanmaz mıydı Allah aşkına? Ben öyle biliyorum. Bu peygamber ne yapıyor buradan bizim kocalarımıza, erkeklerimize kötü örnek oluyor diye. Ve peygamberin hanımlarının yüzlerini örterek dolaştıklarını gören kadınların kaç tanesi peygamberin hanımlarıyla ilişki kurabilirdi, komşuluk ilişkilerini? Kim kime benzetiyorsunuz? Bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Onun için peygamberi kendinize benzetmeyin. Müslümansanız pis peygambere benzeyeceksiniz. Zorlamayın şartları. Allah Teala öyle dedi. Eğer siz kendinize peygamberi uydurursanız zorluk çeker. La'anittum. La'anittum. Zorlanırsınız. Dünyevi anlamda meşakkate düşersiniz. Uhrevi anlamda işiniz sarpa sarar. Bunu bilin. Peygamber size değil, siz ona tabi olmak zorundasınız. Duygularınıza hitap etmek zorunda değil. Duygularınızı okşamak zorunda değil. Düşünün mesela Tebük seferine katılma çağrısı yapıldı. Müslümanlardan üç kişi katılmadı. Münafıklar katılmadı, anladık. Samimi, içten Müslümanlardan da üç kişi nefsine yenik düştü, katılmadı Tebük seferine. Dönüşte de geldi Allah Resulü bu üç kişiye boykot uyguladı. elli gün boyunca konuşmama boykotu. Konuş, toplumda yalnız ya, kalabalıklar içerisinde yalnız. elli kişiye, elli gün üç kişiye. Neden? Bir sefere katılmadı diye.
Ben şöyle düşündüm şimdi. Aleyhissalatü vesselam günümüzde olsaydı acaba kaç kişimizle konuşurdu dersiniz? Allah ve Resulüne savaş ilan etmek anlamına gelen faizcilerle konuşmayacaktı. Kenara çekilin. Namazı terk edenlerle konuşmayacaktı. Zaten namaz kılanların oranı Türkiye'de yüzde yirmi beşi geçmiş değil şu ana kadar. yüzde yetmiş beş zaten elendi. Geri kalan yüzde yirmi beş namaz kılan faiz alanlar da var. Ne kadar elendi? Siz oranını hesaplayın, ben söylemeyeyim. Yalan söyleyenlerle ilişkisini kesecekti, kesti. Kaç kişi kalır elde? Yapmayın. Bu kürsülerde Müslümanlığı ya öyle de olur, böyle de olur cinsinden bir din takdim edenlere kanmayın. Vallahi öyle değil. Allah Resulü'nün, Ebu Bekir'in, Ömer'in radıyallahu anhum bunların gireceği cennetle benim gireceğim cennet, sizin gireceğiniz cennet aynı olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Yapmayın. Peygamberi kendimize uydurmaya çalışacağız diyor. Olmaz böyle bir şey. Aleyhissalatü vesselam'ı kendi istekleri doğrultusunda yönlendirmeye çalışıyor. Peygamber ya şöyle yapsaydı, aslında şöyle demek istedi, böyle demedi de. Ya böyle demek istediğine dair ifadeler varsa hadislerde, sünnette bu varsa sonuna kadar bu ruhsatı kullanabiliriz. Aynen böyledir. Allah Resulü bir konuda üç dört alternatifi olan bir konuda en kolayını tercih ederdi. Ben de tercih edeyim, siz de tercih edin. Bu tamam. Ama alternatif olmayan konularda niye zorluyorsunuz? Şartlar gerektiriyor efendim. Konjonktürler gereği, pozisyon gereği. Hele peygamber bu dönem olsaydı nasıl yapardı? Nasıl yapardı? Peygamber zulmün karşısında nasıl dik durduysa bugün de aynı durur. Değişen bir şey olmayacaktı ki. Onun için peygamberi kendine uydurmaya çalışan Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatta olduğu dönemde insanlar da vardı. Bugün de hala aynı şekilde sünnete bakıp ya bu, bu, bu şartlara uymuyor. E ne yapalım yani? Değiştirelim efendim. Onu değiştir, onu değiştir, bir şey kalmıyor zaten. Kim kime benziyor? Kendi kendimize göre bir din icat ediyoruz. Kendi kendimize göre bir İslam, kendi kendimize göre bir sünnet modeli, bir peygamber modeli. Mesela peygamberi rüyada gördüğünü iddia edenlerle zaman zaman karşılaşıyorsunuz. Ben peygamberi rüyada gördüm, fötr şapkalıydı, kravat takmıştı diyen birini görsen ne dersiniz? Olabilir. Niye? Çünkü herkesin peygamberi kendisine benzer. Peygamber fötr şapkalı, kravat takım böyle. Hatta böyle tamamıyla tıraş olmuş bir vaziyette olabilir, görebilir. Onun peygamberi o, çünkü kafasında tasavvur etti peygamber bu.
Herkesin kendi peygamber imajı farklı olabiliyor bakınız. E bunu yapmaya hakkımız yok. Elimizde var mı Allah'ın Resulü'nün sünnetini öğrenebileceğimiz? Siyerden bahsetmiyorum. Açın Buhari'yi, açın Müslim'i, açın Tirmizi, Ebu Davud'u, İbn-i Mace'yi. Bunlara bakın. Baktığınız zaman ne çıkar karşınıza? Aleyhisselatü, bütün hadis kitapları neredeyse Kitab-ı Taharet'le başlar. Ya taharet nasıl alınırla başlıyor, savaş nasıl yapılırla, barış nasıl yapılırla devam ediyor. Hepsi peygamberin sünnetinde var mı? Var tabii. Aleyhisselatü Vesselam bugün bu caminin kürsüsünde konuşsaydı, konuşacakları şeylerin hepsi zaten hadislerde var. O yüzden hadislerle alakalı itibarsızlaştırma kampanyaları yapıyor, boşuna değil bu. Bizi bizden uzaklaştırmanın çabası bu. Onun için Allah Resulü aranızda, aynen aramızdadır, aynı sünneti de aramızdadır. Hangi bilgiye ulaşmak isterse hepsi vardır. Sahihi de uydurması da ayrılmıştır, bugün değil. Yüzyıllar boyunca ayrıdır. Bakmayın birilerine ya bunlar birbirine karışmış. Hayır, karışmamıştır. İlim ehli zaten bunu ortaya koymuş net bir şekilde. Hepsi ayıklanmış bir vaziyette. Hangi hadis nereden, ne kadar sahih, ne kadar değil, hepsi bellidir. Hem de yüzyıllar öncesinden bellidir. Ve dolayısıyla peygamber ne dedi belli, ne demedi bellidir. Burada özellikle Allah Resulü'nün bu tavrını kendimize ölçü olarak kabul etmemiz lazım. Yani hayatın merkezinde olması lazım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir konuyla alakalı söyledikleri varsa, bakın söylemedikleri var mı? Var tabii. Geçen derslerde de söyledim. Her konuyla alakalı peygamber hüküm bildirmemiştir. Tamam. Ama peygamberin hüküm bildirdiği bir konuda lamıcimi yok, bana göresi yok ama fakat ve lakin olmaz. Olmaz tabii ki. Ya efendim ben kaban mı giysem, cübbe mi giysem? Ya Aleyhisselatü Vesselam Mekke ortamında öyle giyerdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman giydiği cübbeye bir anlam yüklememiştir. Bitti bu kadar. Kaban giymeyin diye bir sonuç çıkmaz ki buradan. Aleyhisselatü Vesselam cübbe giydi. Aleyhisselatü Vesselam cübbe giymenin faziletinden söz etti mi? Cübbe giymenin emir olduğunu ya da giymemenin yasak olduğundan söz etti mi? Hayır. E sarık. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sarığa bir anlam yükledi mi? Hayır. Sarık bir gelenekti. O kadar net. Ama peygamberin sözlerine böyle bir şey duyarsanız o zaman bu kalıcıdır. Aleyhisselatü Vesselam deseydi ki mesela şöyle giyinin, böyle sarık takın diye bir emir varsa o emir benim için de geçerli. iki bin yirmi bir değil iki bin yüz yirmi birde de geçerlidir.
Ama dememişse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mesela hadislerde geçer. Ashab-ı kiram peygamberin zevklerini de anlatıyor bize. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kabağı severdi. Evet severdi. Peki kabağın faziletinden bahsediyor anlamına gelir. Hani bazen evlere gideriz. Ya peygamber sünnetidir işte, peygamberin sevdiği bir yemektir. Numara yapmaya gerek yok. Sen her gün kabak yemiyorsun ki misafirine kabak veriyorsun. Doğru mu? Dolayısıyla bu değil sünnet. Allah Resulü kabağa bir anlam yüklemedik. Seviyor, evet sever de olabilir. Ama kabak sevmenin faziletinden söz ettim. Yok böyle bir şey. Mesela bir örnek söylüyorum sadece. Allah Resulü'nün yaptığı ama emretmediği şeyler bizim için bağlayıcı olmaz. Yapılmasını istediği, yapılmadığı zaman öfkelendiği şeyler bizim için bağlayıcı. Kim ne derse desin. Esma, baldızı, kendi baldızı, Hazreti Ayşe'nin kız kardeşi yanına geldi. Peygamber onun eniştesi, Esma'nın eniştesi. Yanına geldiği zaman ince bir elbise giymişti. Biraz da kolları yukarı kaç, kalkıyordu, yukarı çıkıyordu. Açıktı biraz. Allah Resulü yüzünü çevirdi, dedi ki bir kız dedi, bülûğ çağına erdiği zaman yüzünü gösterdi. Yüzü ve bileklerini gösterdi. Burası hariç, yüzü ve bilekleri hariç herhangi bir tarafını gösteremezdi. Bu bir kural haline geldi mi? Bitti. Hiç kimse bunu tersini iddia edemez. Bir bayan elini yukarı çekemez. Buradan yukarısı Allah'ın yasakladığı bir alan. Allah Resulü yasakladığı bir alan. Yüzünü gösterebileceğini anladık ama yüzün ötesini gösteremez. Bacaklarını gösteremez. Çıplak ya da pantolonlu ya da streçli fark etmiyor. Bu Allah Resulü. Herkes giyinebildiği kadar giyine. Herkes Müslüman olmak zorunda değil. Dikkat edin cümleme. Herkes Müslüman olmak zorunda değil. Ama Müslüman olduysanız Müslümanca iş yapmak zorundasınız. Kimse size silah zoruyla gel Müslüman olun demedi. Ama Müslüman olduysanız İslam'ın bu kurallarının tümünü yerine getirmekle mükellefsiniz. Mükellefiz. Lamı cimi yok bu iş. Rabbim yolundan ayırmasın onu. Allah Teala bizi bize bırakmasın. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruk ve etubu ileyk. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.